6. sınıflarla yazılı çalışması yapıyoruz. Gençler bakın böyle bir soru size yazılıda çıkabilir. İlk önce önceliğimiz nedir? Parantez içidir. Parantez içi ama birine 4, birine 5 yazıyorsunuz. Bunlar aralarında asal olduğu için çarpıp topluya çıkarma yapacaksınız. Çünkü ortada çıkarma var. 2 kere 4 8, 4 kere 5 20. 8 bölü 20. Buraya geldim. Eksi dedim. 5 kere 1 5, 5 kere 4 20. Öyleyse bunun sonucu nedir arkadaşlar? 8'den 5 çıkarsa 3 bölü 20'dir. Bakın sonra gidip buradan çıkarma yapıyorsunuz. Hayır, çıkarma yapılmaz. Kuralımız neydi? Önce üslü sayılar, sonra parantez içleri. Üslü sayımız olmadığı için parantez içini topladık, çıkarttık. Neyse artık. Sonra ne yapıyoruz? Çarpma bölme işlemini yapıyoruz. Burada bir bölme varken gidip bu birden çıkaramazsınız. 15 bölü 18 diye yazdık. Sonra kuralımız neydi arkadaşlar? Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayıda pay ve payda yer değiştirir. Yani 18 bölü 15 yazarsınız ve çarpma işlemi yaparsınız. Burada 15 ile 3 sadeleşir. 5 kere var, 1 kere var. 20 ile 18 ikisi de 2'ye bölünür. Bu 9'dur, bu 10'dur. Buradan da cevabımız, bakın şurayı bulduk arkadaşlar. Burası 9 bölü, bakın burası 10, bura 5 ya. 9 bölü 50 yaptı. Sırada ne var? Artık 1'e geçtik. Yani 1 eksiği yazacağız buraya. Buraya 1 eksi yazarsak paydayı eşitlemek için bunun altına 1 yazıp buraya 50 diyoruz. Buradan da 50 bölü 50 olur. 50'den 9'u çıkartırsınız. Bölü 50 yazarsınız ve cevabınız 49 bölü 50 olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? İşlemimiz bakın bu şekil. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi siliyorum, devamını anlatıyorum. Bakın burada bir çarpma işlemi var. Burada çarpma işlemi varsa şunu kesinlikle bileşik kesire çevirirsiniz. 3 kere 1 3. 1 ile de toplarsanız 4 bölü 3. Parantezin içi önceliktir. Bakın. Öncelikle parantezin içini yapacaksınız. Sonra burada bileşik kesire çevirdiğiniz sayıyla çarpacaksınız. Bu 6, bu 4 olduğuna göre bunu ne olur arkadaşlar? Bakın 6 ile 4'ün ortak çarpanı nedir? Birinin altına 2 yazarım. 12'dir değil mi? 2 kere 6 12. Bunu da 3 ile çarparsam 3 kere 4 12. Bu durumda arkadaşlar bakın öncelikle şurayı yapayım. 2 kere 5 10. 2 kere 6 12. Eksi diyorum. 3 kere 3 9. 3 kere 4 12. 10 bölü 12'den şöyle 0 gibi oldu. 10 bölü 12'den 9 bölü 12'yi çıkarırsanız 1 bölü 2 kalır. Yani parantezin içi 1 bölü 2'ymiş. Şimdi 4 bölü 3'ü 1 bölü 2 ile çarparsam şu çarpma arkadaşlar cevabım 4 bölü 6 olur. Tamam mı? 4 bölü 6. Şimdi en son geriye bu kalmıştı değil mi? 2 eksi 4 bölü 6 diyorum. İsterseniz sadeleştirirsiniz ama bir şey olmaz. Sonuçta sadeleştiririz. Bunun altına 1 yazıp bunu 6 ile çarparsam 12 bölü 6 eksi 4 bölü 6 derim. Buradan da cevabımı 8 bölü 6 bulurum. Sonra pay ve paydayı 2'ye bölersem, ikisi de çift sayı çünkü, en sade haline getirin. 4 bölü 3 olur cevabımız. Tamam mı gençler? Sıradakine geliyorum.
Tamam hocam.
Bakın aynısı arkadaşlar. 3 bunun altına 4, bunun altına 3 yazıyorsunuz. Sonra burayı ne bulursunuz? 4 artı 3 bölü 12. Buradan da 7 bölü 12'yi bulursunuz. 7 bölü 12'yi 7 bölü 20'ye bölersiniz. Çünkü burada bir bölme işlemi var. Hemen yapalım. Çünkü önce ne yapıyorduk? Bölmeyi. Sakın gidip 3'ten 7 bölü 20'yi çıkartmayın. O en son. Çıkartma, toplama en son. 7 bölü 20 bölünecek 7 bölü 12'ye. Birinci sayı aynen yazılır. 7 bölü 20 olarak yazarsınız. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır. Yani 12 bölü 7 yazdınız. Paydalar gider. Bunlar da ikisi de 4'e bölünür. Bu 5 kere var. Bu 3 kere var. Cevabımız 3 bölü 5'tir. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bu arada beni de annem çağırıyor.
Tamam hocam.
Akşam yemeği soğudu gel diyor. <laughs> Tamam anne, bekle.
Öğretmenim ben size soruyu attım şimdi gruba attım bu defa.
Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. 3 bölü 5 diye çıktı. Ama geriye işimiz bitmedi. Şu an biz sadece nereyi yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece şurayı yaptık arkadaşlar. Şu kısmı. Tamam mı? Şimdi bulduğumuz sayıdan 3'ü 3'ten bulduğumuz sayıyı çıkarmamız lazım. Yani 3 eksi 3 bölü 5 diyeceğiz. Bunun altına 1 yazıyorsunuz. Sonra bunu 5 ile çarpıyorsunuz. Yani 15 bölü 5 eksi 3 bölü 5 deyince buradan da arkadaşlar 12 bölü 5'i buluyorsunuz. Tamam mı? Cevap 12 bölü 5. Anlamadığınız bir şey olursa ders kayıt oluyor. Mutlaka izleyin gençler. Tamam mı? Anlamadan geçmeyin. Sıradakine geliyorum. Önce parantez içleri yapılacağı için bunu 4 ile çarpıyorsunuz. Bu 16 oluyor. Tamam mı? Sadece payda çarpılmayacak ha. Payda çarpılacak, unutmayın. Bunu 4 ile, bunu 3 ile çarpıp payda içli şeyleri yapalım arkadaşlar. Şurayı beyaz yapayım. Bana yer gelsin. Nasıl olsa burayı çözdük. Tamam. Şöyle arkadaşlar, şöyle gelirsek eğer, bakın üstüne yazıyorum ki <clears throat> daha net anlaşılsın diye. Şurayı yaptığımız zaman 3 artı 4 bölü 16 olur. Burayı yaptığımız zaman arkadaşlar, yani şu kısmı 4 kere 2 8 bölü 12 eksi, burası da neydi arkadaşlar? 3'tü değil mi? 3 bölü 12 olur. Burası 8'den 3 çıkarsa 5 bölü 12. Bakın arada ne var? Bölme var değil mi? Bölmeyi de yazdım. Burası ne arkadaşlar? 3, 4 daha 7 bölü 16. 7 bölü 16'yı 5 bölü 12'ye böleceğim. Bu durumda ne yaparım? Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir, çarpılır. 12 bölü 5 diye yazdım. 16 ile ikisi 4'e bölünür. Bunda 3 kere var. Bunda 4 kere var. 3 kere 7 21. 4 kere 5 20. Bakın şuraya kadar arkadaşlar bordoyla gösteriyorum. Şuraya kadar işlemimizin sonucu bu. Tamam mı? 21 bölü 20. Sonra 4 eksi 21 bölü 20 deyince bunu da ne yaparım? 20 ile çarparım. 4 ile 20'yi çarparsanız nedir? 80'dir değil mi? 80 olduğuna göre 80 eksi 21 bölü 20 çıkar. Bu da 20 çıkarsanız 60, 59 bölü 20'dir. Tamam. Cevap 59 bölü 20. Bu rasyonel sayılarda kuralımız nedir? Yani kesirlerde kuralımız nedir? Pay ve payda. Toplama çıkarmada. Bakın arkadaşlar toplama ve çıkarma yaparken paydalar eşitlenecek. Bakın burada toplama yapıyorum. 3 artı 4 bölü 9 diyorum. Burada ise bakın arada çıkarma var. 3 kere 5 15. 15'ten 15 eksi 13 bölü 18 diyorum. Paydaları eşitledim. Tamam mı? Burası ne oldu? 7 bölü 8'den çıkaracağım. Neyi çıkaracağım? 15'ten 13 çıkarsa şöyle parantez içine alalım. Öbürüyle karışmasın. O 2 bölü 18 olur. Bu sadeleşir. Pay ve paydayı sadeleştiririm arkadaşlar. Böylece ne olur? 7 bölü 8'den çıkaracaksınız 1 bölü 9'u. Birinin altında 9. Şuraya devam edeyim arkadaşlar. Şöyle burayı da boyamam lazım. Bir saniye. Şöyle. Heh. Birinin altına arkadaşlar 9 yazıyorum. Sayım neydi? 7 bölü kalanları bir yazalım. Büşra düşmüş bu arada. Hı. Bakın arkadaşlar sayımız neydi? 6, 5'ti değil mi? 5'ti. Sonra şurayı bulduk. Burası ne? 7 bölü 8'di. Yazdık. Sonra şurayı da bulduk arkadaşlar. Ne dedik? Eksi dedik. 1 bölü 9 değil mi? 2 bölü 18'di ama sadeleşti. 1 bölü, bir dakika. Şöyle yapalım. Burası 1 bölü 9 oldu. Şimdi bunun altına 9. Bunun altına 8 yazıyorum.
Bunun altına da arkadaşlar 1 yazdım ya. Bunun altına da 9 kere 8 kaç? 72. Bunun altına da 72 yazabilirsiniz. Tamam, sonra en son topladıktan sonra çıkarırsınız. 72'yi 5 ile çarparsanız 720'nin yarısı. O da ne olur? 350, 360 olur. 360 eksi 9 kere 7 63 eksi 1 kere 8 8. Şimdi 360'tan 63'ü çıkarırsanız burası da ne oldu? 9 kere 8 72. 360'tan 63 çıkarsa ne kalır? 297. 297'den 8'i çıkaracaksınız. Bölü 72 diyeceksiniz. 297'den de 8 çıkarsa 289 bölü 72'dir arkadaşlar. Bakalım 7 ile 2, 72 9'a 3'e bölünür. 9'a da bölünür. Bu 9'a bölünür mü? Bölünmez. 3'e de bölünmez. Demek ki cevap böyle kalıyor arkadaşlar. 289 bölü. Çünkü biri tek sayı, biri çift sayı bölünmüyor arkadaşlar. Bakın şuna bakın. Burada bu 5 ile bu 10 sadeleşir. Burası 1, burası 2 olur. Burada 6 ile 3 sadeleşir. Burası 1, burası 2 olur. O yüzden burası 1 bölü 4'tür. Sonra 6 eksi 2 bölü 9 var ya. Buraya 4, buraya ne yazarsınız? 9. Bu durumda 2 kere 9, yine 6'yı yazalım. Eksi diyelim. 2 kere 4, 8. Artı diyorum. 9 kere 1, 9. 9 kere 4 kere 9, 36. 8'den 9 çıkarsa, pardon şurası top. 8, 9 daha 17. 6 eksi 17 bölü 36 olur. O zaman biz bunu ne yapıyoruz? Bunu da 36 ile çarparsınız. Bakın 36 çarpı 36. Yani şuraya 1 yazıp bunu da 36 ile çarpıyorsunuz. 6 kere 6 36. 3 kere 6 18. Bir de bu vardı. 18. 3 daha 216 yapar. Tamam mı? 216'dan 17 çıkarsa 199 bölü 36 olur arkadaşlar. Bakın bu da hiçbir şeyle sadeleşmiyor. Böyle kalıyor. Galiba bu sayıları uyduruktan hazırlamışlar. Bakalım başka sorumuz var mı? Evet, Büşra soru yollayacaktı. Büşra özelden mi yolladın?
Yok hocam, bu defa gruba yolladım.
Gruba yolladın. Bakalım nerede grupta? Bir de grup.
Amma grubunuz varmış hocam.
<laughs> Bir de buldum burada hocam bu soru. <laughs> Heh. Resmi görüyorsunuz mu şimdi açtım.
Evet hocam, ben görüyorum.
Allah, her gördükleri gruba beni ekliyorlar. Ne yapayım işte. Şimdi 32 doğal sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralandığında sondan ikinci olan çarpan aşağıdakilerden hangisi olur? Ya Büşra, sen Hacer Hanım'la konuşmuştuk. Türkçe dersine başlayacaktın değil mi?
Evet hocam, biz bir bilgi alamadık ne zaman başlayacağını.
Tamam, gülüm bana haber versene. Tamam ben unutuyorum. Ben akşam yemeği yemeyi bile unuttum. <laughs> Allah'tan annem burada da ocağın altını kapatmış. Yoksa yemek yanardı. Evet şimdi bakın arkadaşlar. Sen bana böyle bir şey oldu mu hatırlatın arkadaşlar. Bazen benim ufaklık açıyor. WhatsApp'ta okundu oluyor. Sonra da hoca gördü de bize selam bile yazmadı demeyin. Çünkü benim ufaklık da okuma yazmayı bilmiyor. Tamam mı? Sadece WhatsApp durumlarına bakmayı çok sevdiği için açıp bakıyor.
Tamam hocam, olsun.
Bakın 32 doğal sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralanırsa. Melis burada mısın Melis?
Buradayım hocam, burada.
İyi dinle bak bu tam senlik. Büşra senin sanki beynini okudu. 32'nin çarpanları nelerdir Büşra? Melis.
Hocam.
Yok sen çözmüşsün. Melis'e Melis.
32'nin çarpanları.
Evet Ata'ya da sormuyorum. Ata biliyor çünkü. 32'nin çarp birini ben söyle. Birini söyle. Bir çarpı nedir Büşra?
1 çarpı 36, 32.
32. Ata sen söyle. 2 var bir de.
2 çarpı 16.
2 çarpı 16. Başka var mı? 3 yok. Bir de 4 ile var değil mi Melis? Söyle bakayım 4 ile ne var?
8 var.
4 çarpı 8. Evet. Başka var mı Gökay?
Gökay gitti.
Oo Gökay yemek yemeye gitmiştir. <laughs> Evet. Başka var mı arkadaşlar?
Yok.
Yok.
Yok değil mi? Çünkü neden? Geri 8'e döner.
Yok.
Bakın önemli bir hemşire sorusu soracağım. O yüzden sakın üçünüz de ayrılmayın. Önemli arkadaşlar. Şimdi burada ne var çarpanlarımız? 1, 2, 4, 8. Küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. İyi bak ha Melis. 8, 16 ve 32. Arkadaşlar bunlardan kaç tanesi asal sayıdır Melis?
Hocam 1 var. A, pardon. 2 var.
Var mı başka?
Başka 16 var mı?
Kaç tane?
Hocam bir tane var.
Evet ama buna 2 diyorlar öğrenciler ya. 1'e de asal sayı diyorlar. Arkadaşlar en küçük asal sayımız sadece nedir?
2.
2'dir. Tamam mı?
2.
2'den küçük asal sayı yok. Eksi 2'ye asal sayı diyen var. Değil arkadaşlar, sakın yapmayın. Bakın şimdi ne yaptım? 1 ile 32. Tamam mı? Sonra geldim buradan 16 ile 2. Sonra da geldim arkadaşlar. Bak ötekine geliyorum. 4 ile 8. İşte gökkuşağı kuralını gördünüz mü bu?
Evet hocam.
Şimdi 32 doğal sayısı çarpanları küçükten büyüğe doğru sıraladık. 1, 2, 4, 8, 16, 32. Tamam mı? Sondan ikinci olan çarpan hangisidir Melis?
Sondan ne?
Sondan ikinci, bak burada yazıyor.
Sondan ikinci 16 hocam.
Evet, cevap 16.
Hocam ben bir şey söyleyeceğim.
Bursa.
Burada çok önemli bir detay var.
Efendim. Söyle.
Hocam doğal sayılar 0'dan 9'a kadar gidenlerden değil miydi?
Tamam, doğru.
O zaman biz niye 16 ile 32 katıyoruz? Doğal sayı değil ki onlar, sayı bildiğin.
Bir dakika, bir dakika. O senin dediğin doğal sayı değil. Rakamlar.
Ha, o rakamlar. Ama hocam ben oradan sordum.
Kız, kız aklını peynir ekmekle mi yedin diyeceğim de.
Şeyden sordum öyle dedi.
Rakam onlar.
Yok ben peynir yemiyorum.
0'dan 9'a kadar rakam. Sen çok ders çalışmışsın ha, biraz dinlen. Tamam mı?
<laughs> Hocam.
0'dan 9'a kadar olan sayılara biz ne diyoruz biliyor musunuz? Bakın bunu düzgün öğrenin arkadaşlar. Artık siz tam sayıları biliyorsunuz. Pozitif rakamlar diyoruz. Tamam mı? Bunlar neymiş? Pozitif rakamlar.
Pozitif rakamlar.
Bakın doğal sayılar arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Doğal sayılar sıfırdan başlar, nokta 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 artı sonsuza kadar gider. Tamam mı? Ve N harfiyle gösterilir. İngilizce natürel var ya, şu İngilizceden kıt bir arkadaşınız var. Tamam mı? Natürel harfiyle gösterilir. Artı sosyal artı sonsuz işaretine kadar gider. Ama sıfırdan başlar. Şimdi o yüzden arkadaşlar, ama sıfırdan 9'a kadar başlayanlara ise biz pozitif rakamlar. Pozitif demek ne demek? Burada görünmeyen bir artı var demek. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi bu soruda hallolduğuna göre 6'nın katlarından kaç tanesi 65 ile 80 arasındadır? Bir zahmet yaz bunu da. 6, 12, 18. Bence hiç bunlardan başlama. Bak 6, 12, 18'de başlama.
Hocam zaten onları falan hep yap
65'ten başlamak için 6'nın katı nedir? 60. 60'tan başla. 60, 66, 72. Bakın şuraya yazıyorum arkadaşlar. Yukarıya yazayım. Yukarıda bir boşluk buldum. Bakın neyden başlayacaksınız gençler? 60'ın 6'nın katı dediği için size 65 ve 70 arası lazım. Tamam mı? Yani şu 65 ve 80 arası lazım ya. O yüzden 60'tan başlayın. 60, ondan sonra 66, 60, 6'dan sonra 60 yok. 72. 72'den sonra 6 eklersen ne olur? 78. 78'den sonra 6 eklersen ne olur? 84. Değil mi?
fazla olur. Evet.
84'ten sonra 6 eklersen 90. Ama senin gerek yok. Arasında diyor arkadaşlar. Arasında dediği zaman sayınız şöyle olur gençler. 65'ten sonra ne var? 66 var değil mi? İşte arasında dediği için bunlar ve bu girer. Bakın. Çünkü neden? Sayınız 65 ile, bakın 65 küçüktür değil mi? İle 80 arasında olacakmış. Pardon, bu da girmiyor. Bu nereden geldi? Hiç siz de uyuyorsunuz ha.
<clears throat> 84 de yok.
8. Ne nereden
Dersi dinlerken sızacağım.
Evet. Bakın sayılarımız ne? 66. 66'dan sonra ben de tutturdum bir 60'a. Evet. 72.
geldi? Ve 78.
78. Bu kadar. 84 olmaz çünkü 80 bile olmaz. 65 bile olmaz. Burada arasında diyor. Tamam mı? Şimdi Ata'ya bir soru soracağım. Ata burada mısın?
Tamam hocam. Buradayım hocam.
Evet. Tamam. Ata şimdi beni rüyanda görüyorsun. Tamam mı? Ben gerçek değilim aslında. <laughs>
<laughs> Gerçekten.
Evet. Arkadaşlar bu tamamen bir rüya. Tamam mı? Sınav durumundan dolayı beni hayal ediyorsunuz. Gerçekte ders yani gece 11.30'da ders olmaz yani. Bu bir rüyadır olsa olsa. Evet. Ben de aslında geç saatte çocukların yatmasına karşı olan bir öğretmenim. Nasıl böyle bir halt ettim bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar şaka bir yana gelelim buraya. Ata iki tane hemşire var. İki hemşire.
Hocam hemşire sırasını yapacağım demiştiniz.
Bunlar evet. Bu hemşireler bir ay boyunca nöbetçiler. Ama biri bak birinci hemşire
4.
3 günde bir nöbetçi. 3 günde
Hocam o 4 değil miydi?
yok. Birinci hemşire 3 günde bir, 3 günde bir gün nöbetçi. Tamam mı? İkinci hemşire ise 2 günde bir hemşire nöbetçi. 2 günde bir. Tamam mı? 2 günde bir gün hemşire. Yani her ayın ilk günü bunlar nöbetçiler. Tamam mı? Mesela biz ne diyelim? Aralık ayındayız şimdi değil mi? Ve bir ay 30 gün çekiyor Ata. Bunlar ayın birinde ikisi birlikte nöbet tutmuşlar. Ayın birinde. Hangi günler birlikte kahvaltı yapacak? Bunlar birlikte nöbet tuttuğunda beraber kahvaltı yapıyorlarmış.
Hocam ben biliyorum.
Ayın birinde sus bakayım. Birinci ve ikinci hemşire birlikte kahvaltı yapmış. Başka hangi öğün kahvaltı yapacaklar? Demek ki sen benim kaydımı izledin. Evet. Atacığım ne yapmak lazım? Kaçmak lazım diyormuş.
Hocam bana sorarsanız uyumak lazım ama neyse.
<laughs> Hadi son soru Ata, son.
Tamam hocam. Öğretmenim birinci hemşireyi hesaplamak için üçer üçer sayılarak gideceğiz öğretmenim.
Evet. Söyle.
Hocam 3 ile 1'i bir dakika.
Birinci gün hemşire, şimdi 3 günde bir olduğuna göre birinci gün nöbetçi.
Kafam.
İkinci, üçüncü gün tatilde, ayın dördünde yine nöbetçi değil mi? Birinci hemşire. Şu birinciden bahsediyoruz.
Evet hocam.
Sonra dördüncü, 3 gün daha eklersen yedisinde, 3 gün daha eklersen 3 gün daha,
7, 7 hocam. 10.
13,
13. 3 gün daha.
16,
3 gün daha.
19,
19. 3 gün daha.
22,
23 gün.
25,
3 gün.
28,
28. Artık gün bitti değil mi? Üçüncü gün ayın 31'ine giriyor. Biz ne dedik? Bir ay 30 gün dedik. Şimdi ikinci hemşireye gelelim. Bu da ikinci hemşire. Birinci gün nöbetçiydi. Sonra
üçüncü gün.
yani şimdi bir gün tatil, ikinci gün nöbetçi olduğuna göre üçüncü gün mü oluyor?
He.
Evet, üçüncü gün pardon.
Evet.
Evet, yanlış söyledim. Birinci gün nöbetçi. Şimdi iki günde bir gün diyor. O zaman ne olur? İki günde bir olursa? Birinde nöbetçi ise ikisinde tatil, üçünde çalışıyor. Sonra
Sonra beşinde,
beşinde, sonra
7,
sonra
dokuzunda, 11, 11, 13, 15, 17, 19,
hızlı hızlı. Evet.
21, 23, 25, 27,
Ve 29. Şimdi bu duruma göre ata. Bunlar beraber hangi günler yemek yiyip kahvaltı yapacak?
Tamam.
Birinde, başka?
7'sinde,
Yedisinde, başka? 13'ünde, evet, başka?
19,
19'unda, başka?
25,
Ve 25'inde. Sonra birlikte yapamıyorlar değil mi? O zaman kaç gün? 1, 2, 3, 4, 5 gün. Ayda kaç gün birlikte kahvaltı yapıyorlarmış?
5.
5 gün. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, EBOB, EKOK konusu da bunlarla ilgiliydi. Hepinize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yarınki sınavda başarılar diliyorum. Melis, aklına takılan bir şey var mı, soracağım bir şey?
Yok hocam, şu anlık hepsini aldım.
Asal sayıları çözdün, değil mi? Sıralamayı çözdün. EBOB, EKOK'u Büşra sen çözdün, değil mi?
Yes hocam, yes, yes.
Hatta sen artık kesirlerde sıkıntı yapmıyorsun, değil mi? Sadeleştirme yapıyorsun artık, değil mi?
Evet hocam.
Evet. Rüyanızda güzel matematik çözümleri istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hocam ben bir şey söyleyeceğim size.
Efendim.
Öğretmenim bizimki 1 Ocak'ta başlıyor ve 1 Ocak'ta ilk yazılım var. İşte o da matematik. O zaman aralığın son günü işte üçünde mi tam şeyde yok, pardon. Birinde değil.
O
Üçünde yazılarım var. Pazar günü yapar mısınız? Bana da.
vallahi sana bir şey diyeyim mi? Pazar günleri benim gönüllü derslerim var. Lise öğrencilerini ve LGS'leri hazırlıyorum. Gece 12'ye kadar doluyum, tamam mı?
Hocam ben gece 1'e kadar da olur.
Ama şöyle yaparız, daha öncesinden çalışırız, tamam mı?
Olur hocam, benim için fark etmiyor.
Çünkü cumartesi ve pazar günleri olmazsa cumartesi günü veya cuma ya da perşembe o günler tekrar çalışırız, tamam mı? Muhtemelen herhalde
Tamam hocam, benim için fark etmedi hiç.
tamam.
Ne zaman yaparsanız.
Cuma ya da cumartesi günü inşallah çalışırız, tamam mı? Tamam, haydi kendine iyi bak.
Tamam hocam.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. İyi geceler.
Hocam siz de kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Senden de. Yarın bana mesaj at, unutturma. Hocam Türkçeyi unuttunuz de, tamam mı? Bu arada sana söyleyeyim bak.
Tamam hocam.
Büşra, Türkçe dersi ne zaman, sana onu söyleyecektim. Annene demiştim de. Hemen sana da söyleyeyim, sonra hocam unutturma deme. Annen de unutabilir, ben de unutabilirim. Türkçe dersi yarın 7'de, yarın pardon yanlış söylüyorum. Dur dur. Heh, yarın değil, çarşamba günü 8.30'da. Tamam.
Ha tamam hocam.
Heh, şimdiden bir yere not et. Çarşamba günü 8.30'da. Sakın unutturma, tamam mı? Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz hocam.
İyi akşamlar.